Şimdi o da ona da gelelim. Gelelim mi?
Gelelim.
Ben elli beş yaşındayım.
Gelelim, evet.
Barajlar dolmuyor. Şu anda dolmuyor barajlar.
Evet, yüzde ona düştü.
Zaten yetmiyor. Yüzde on yedi bilmem ne.
Soruş, soruşturma bana göre aslında çok, çok büyük bir haksızlık. Yani seçimin intikamını şu anda İmamoğlu'ndan almaya çalışıyorlar. Kaybettikleri
Zaten topal ördek.
Evet evet yani şunu söyleyeyim, şu anda kaybettikleri seçimin intikamını almaya çalışıyorlar. Ben şu
Ekrem İmamoğlu davayı kazan, kazanma imkanı yok şimdi.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Kanal İstanbul'u eleştirdiği gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Ekrem İmamoğlu'nun olayıyla ilgili ne düşündüklerini soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açar mısınız? İyi seyirler.
Şaşırmadım, şaşırmıyorum, şaşırmayacağım da. Ee, İmamoğlu halkın oyuyla, halkın iradesiyle Cumhurbaşkanımızın, e, daha doğrusu AK Parti Genel Başkanı'nın öyle söyleyeyim, her zaman vurgu yaptığı şeydir. Yani demokrasi, ondan sonra özgür irade, halk sürekli bunları dilinde dolandırıyor. Ama bunların görsel olarak olduğunun biz farkındayız. İmamoğlu İstanbul'un adayıydı. İstanbul'un oyunu aldı, seçildi ve nitekim başkan oldu. Ee, bu insanı sen görmezden gelemezsin.
Topal ördek, topal ördek yapacağız demek için olabilir mi bunlar hepsi acaba?
Kesinlikle katılıyorum. Kanal İstanbul zaten şöyle söyleyeyim. Ee, bizim madem Kanal İstanbul'u yapacak kadar bir gücümüz var ki ben inanıyorum var olduğuna. İstense yapılabilir ama Kanal İstanbul'dan önce bu halkın yokluğunun, yoksulluğunun, şu etrafta görmüş olduğunuz esnafın hangisi doğru düzgün iş yapıyor? Hangisi?
Ama ne yapacak hükümet sürekli esnafın bütün tarih boyunca esnaf güllük gülistanlık olmamış. Yani yatırım yapmasın mı?
Hükümetin yatırımları olsun olmasın demiyoruz ama bu yap işlet devret modeliyle yani e, Türkiye'nin Türkiye Cumhuriyeti diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman gerçekten çok ileri düzey ve ekonomisi büyük bir ülke. Ama şu var, ekonomi yönetimi damadın elinde olunca bu sefer bizler halk olarak sıkıntı yaşıyoruz. Diğer insanlar, yabancı yatırımcılar.
Damat bıraktı ama abi.
Efendim?
Damat bıraktı artık.
Damat bıraktı, etkisini gördük. Dolar düştü. Ee, Türk piyasasında gene az da olsa bir oynama oldu. Ama bu demek olmuyor ki yani çok iyiyiz. Kanal İstanbul dediniz. Yapılsın, yapılmasın demiyoruz ama bizim kendi ekonomimizde bir lira yapacağımızı başkasına diyoruz ki ben bir liraya yapmıyorum, sen beş liraya yap.
Doğru mu yanlış mı? Kim haklı kim haksız?
Bence yanlıştır yani.
Hükümetin yazması yanlış değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ya şimdi o da İstanbul'un lideridir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, tabii ki onun da bazı talimatları var yani. Kendi belediye başkanı da konuşacak hakkı onundur. İstanbul'u yöneten çünkü o kişi. Kendi şahıs kendi yönetiyor.
Eleştirmesi normal, dava açılması yanlış mı?
Yanlıştır yani. Tabii siyasi partileri eleştirebilir. Siyasetçiler birbirini eleştirebilir. Fakat yani İstanbul'a karışmaması lazım.
Ama dava açılması yanlış diyorsun.
Başkalar yanlış yani. Şu an bugün ben Esenyurt Belediye Başkanıyım. Benim görevim, ben kendi işimi kendim yaparım yani. Başkaları niye karışsın? Belediye beni yönetiyorsa ben benim karışma hakkım var. Bir başkaları niye karışsın?
Doğru, ben oy vermem, alırım görevi.
AK Parti zamanında kimse karışıyor muydu? Hükümet kendi kendine yapıyordu. E şimdi niye karışıyorlar?
Ya abi iyi yapmışlar ya. Bu, bu proje yıllardan beri vardır ya. Bu proje tamamlanması lazım. Ama adam karşı çıkıyor. Niye çıksın ki?
Yani dava mı açmaları lazım?
Açmaları lazım abi.
Susturmak için.
Evet.
Topal ördek yapmak için. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Valla ben anlamıyorum.
Teşekkür ederim.
Biz aciz aç, yemek istiyoruz, yeme, ekmek istiyoruz. İş istiyoruz, ekmek istiyoruz. Vatanımızı kurmak istiyoruz. Başka He?
Yok mu şu an iş? E birisi dedi ki Türkiye'de iş var, insanlar çalışmak istemiyor dedi.
E hadi kurban olan beni bir işe al. Hadi. Ben bir emekliyim, bir buçuk milyon maaş alıyorum. Dört tane öğrencim var. Evim kira, doğal gazım, her şeyimi gel hesapla.
Nasıl çıkacağım altından?
E, nasıl çıkacağım? Sen ama bir hesap. Bir buçuk milyon para ver.
Teşekkür ederim. Çok zor.
Yalnız bir şehit kardeşim, şehit kardeşim. Özellikle benim istediğim Türkiye'yi parçalamak.
Kardeşiniz, kardeşiniz nerede şehit oldu? Başını sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Nerede şehit olmuştu?
Batman'dan olmuştur.
Mekanı cennet olsun. Evet, Türkiye'yi bölmeye ne dedim, bir şey onu söyle.
Onu bölmeye biz her zaman karşıdayız. Bayrağımızı yıkanlar karşıdayız. Bizim halkımızı kandıran, perişan edenler hangi ülke olsa biz gününü gideceğiz. Savaşa da gideceğiz.
Ülkemiz için savaşmaya devam.
Evet, evet, canımızı da veriyor. Yaşlı olsa genç olsa biz hazırız.
Vatan sana canım feda.
He, vallahi feda. Çünkü benim benim abim.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle haklı Ekrem İmamoğlu. Ya şu anda yanlış, kesinlikle yanlış.
Yapanlar yanlış mı efendim? Ne olacak bu işin sonu?
Ne olacak? Artık mahkemeler çözecek kimse. Yani bilmiyorum, yani bizi aşan bir şey. Yani şu an, şu anda Ekrem İmamoğlu'nun e, karşı da tavrı doğru bir şey yani.
Karşı olmaz.
Karşı olması doğru bir şey.
Çok teşekkür ederim. İmamoğlu Kanal İstanbul'a karşı geldi gerekçesiyle hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ne düşünüyorsunuz? Doğru mu, yanlış mı? Kim haklı, kim haksız? Çocuklar biraz uzak lütfen. Bak uzak durun.
Kanal İstanbul projesi boş bir proje. O da bence, yani benim kendi düşüncemce boş bir proje. O proje yapılsa dahi e, bizim gibi orta kesim, alt kesim insanlar oraya ayak bile basamaz. Bunu halka sunsalar halkın yüzde bence yüzde sekseni istemez.
Şimdi doğru diyorsun. Bizim asıl sorumuz İmamoğlu'na soruşturma açıldı. Buna karşı çıktın diye. Devlet projelerine karşı çıkıyorsun. Afişleri devletin parasıyla yaptın. Suç duyurusunda bulundular.
Daha devlet projesi diye bir ortada bir gayde yok ki. Devlet projesi projelenmedi ki. Devlet projesi de değil orası. E, yani orası yap, işlet. Devlette para yok ki. Ne ne yaptıracak orayı?
Daha taslak mı diyorsunuz?
Daha tasla o da boş.
Şimdi bakın şöyle olaya bakmak lazım. Kanal İstanbul projesi yani ekolojik olarak bu bu işte metropole ne katacak? Başta ona bakalım. Ondan sonra ekonomik olarak ne katacak? Sosyolojik yani yani şimdi bak şimdi bakın şimdi Boğaz anlaşmaları var.
Ha, gemiler geçecek, para alacağız.
Onlar o kadar öyle kolay değil. Ben burayı kapatıyorum, buradan geçersiniz diye bir mantık, milleti avutmasınlar. Geçen sene traktör de icat ettiler. Bu sene doğalgaz da buldular. Yani çok da hayır, maalesef maalesef.
Bulamadılar mı?
Kimi kandırıyorlar? Şu anda millet aç perişan kardeşim. Şu anda
İmamoğlu aslında soruşturma. Haklı mı haksız mı?
yani soruş, soruşturma bana göre aslında çok, çok büyük bir haksızlık. Yani seçimin intikamını şu anda İmamoğlu'ndan almaya çalışıyorlar. Kaybettikleri
Zaten topal ördek.
evet evet yani şunu söyleyeyim, şu anda kaybettikleri seçimin intikamını almaya çalışıyorlar. Ben şunu söylüyorum, bu ülkede yirmi beş yıl yönettiler. Yani ben oy vermedim ama ben her zaman oy veren insanlara da saygı gösterdim. Ama bir zahmet de onlar da o saygı göstersin. Halka efendilik yapmasın. Ayıptır ya.
Karşılıyorsunuz.
Bunu nasıl karşılıyorsunuz derken yine soruyla cevap vereceğim. Yanlış anlamayın. Sayın İmamoğlu geldi, kimse ondan taahhüt istemedi. Suyu ücretsiz yap demedi. Ekmeği ücretsiz yap demedi. Sütü de ücretsiz yap demedi. Ay, süt arabalarını görüyorum. Dağıtıyor. Dağıtıyor. Ama diğer niye taahhüt veriyorsun? Şu an belki benim imkanım var. Bana suyu aynı ver ama hakikaten garibana ücretsiz yap. Belki e, suyu israflı kullanır, yarı ücretini al. Senden kimse tavsiyesi istemedi ki. Suriyeliler gidecek dedi yerlerine. Niye bu kadar taahhüt verdi? Ben onu merak ediyorum. Kanal
Bir soruşturmayı diyoruz. Haklı mı haksız mı araştırması? Sen tam farklı şeyler söylüyorsun.
farklı şeyler söylüyorsun değil şimdi. Şimdi ben Kanal İstanbul'un içinde değilim. Ben yapacak değilim.
Hayır bakın soruyu soruyorum. Hükümet diyor ki Kanal İstanbul hükümet devlet projesi.
Evet.
Sen bu projenin afişlerini, pankartlarını bütçeyle yaptın. Yanlış yaptın, suç duyurusunda bulundum diyor. Bu yanlış mı doğru mu diyorum.
Valla ben içeriğini bilmiyorum. Ee, yanlış cevap da vermek istemiyorum.
İmamoğlu'nun kendisini soruştursun. Bak bu halk bilir.
Zaten devlet, hükümet İmamoğlu soruşturmak için yaptı bunu.
Evet, soruşturulsun İmamoğlu.
Anlamadım.
Halkı kandırdı. Doğalgazı indireceğim. Yok.
Ama doğalgaz belediye bağlı değil ki, BOTAŞ hükümete bağlı.
Evet, hükümete.
Yani her şeyi ona mı bağlayacaksınız?
Evet, ben ona bağlıyorum.
Niye ama hükümet bunu getiriyor, ithal ediyor BOTAŞ.
Her şeye zamı o verdi yani. Kılıçdaroğlu verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ekmeğinden, doğalgazından, suyundan.
Sen şimdi virüsü de oraya bağlayacaksın. Oraya gelmeden biz teşekkür edelim.
Evet.
Virüsü oraya kadar getireceksin.
<laughs>
Virüsü de mi İmamoğlu getirdi?
Ürüslam'la alakası yok onun. Biz yani bu
E BOTAŞ'ı bakın diyorum ki doğalgazı hükümet getiriyor. Diyor ki belediye ben sana yüz lira verdim, o da dağıtım fiyatını koyup satıyor. Diyorsun İmamoğlu zam yaptı. Bu nasıl bir mantık?
zamı, zamı dedi ben yapmayacağım. Büyükşehir Belediye Başkanı değil mi?
Evet.
Niye yaptı? Dedi ki ben her şeyi ucuzlandıracağım.
Ama işte BOTAŞ'ı hükümet de yaptı abi, elektriği hükümet yapıyor.
Niye ucuzlandırmadı?
Ona ne
Demek ki resmen yalan konuş.
biliyorsunuz bunu?
Yanlış bir şeydir. Şimdi bu krallıkla sürülmez. Bu belediye başkanıdır. O da devlet malıdır yani. Niye mahkeme veriyor? Kimse kimse istemiyor yani.
Eleştirebilir diyorsunuz.
Kanal istemiyor.
Eleştirebilir.
Millet açtır, işsizdir. Onlarla uğraşsın. Belediye başkanıyla uğraşmaz.
Ben onu olumlu bulmuyorum. Şu anda zaten en son İzmir'i, Malatya'yı bilmem birçok depremleri gördük. Ekrem İmamoğlu'nun yapmış olduğu araştırmalar doğrultusunda bunu yapıyor. Gelecek olan bir kanal İstanbul'da atıyorum beş sene on sene sonra yapabilecek en büyük depremlerinden birisinin sebebi olabilir. Sırf o olmasın diye bence Ekrem İmamoğlu bunun için bu mücadele veriyor. Ekrem İmamoğlu mücadelesini destekliyoruz.
Suç duyurusu yanlış o zaman.
Yanlış diyor.
Suç duyurusunda bulunuldu. Nasıl karşılıyorsunuz?
Başka yapacak işleri kalmadı. Yani koca ülkede başka iş kalmadı. Ekrem İmamoğlu'na yok işte pankart yap- yaptırdı diye, yok devlet kasasını kullandı diye e, inceleme açıyorsun. E be arkadaş, düne kadar seçim öncesi Binali Yıldırım'ın çarşaf çarşaf reklamları vardı, onlar belediye kasasında yapılıyordu. Onu sormuyorsan bunu hiç sormayacaksın kardeşim.
Haksız.
Yani tabii canım, bu ülkede başka yapacak işiniz kalmadı. İmamoğlu'nun yok Kanal İstanbul'a karşıymış, pankart astırmış. E Binali Yıldırım sen bunu incelemeyeceksin.
Hem çünkü topal yapacağız dediler ya. Topal ördek yap, belki onun için olabilir.
Şimdi zaten onu yap, ya ellerinden geldiğince yapıyorlar. Yani bir sürü hukuksuzluk, kanunsuzluk varken yapıyorlar. Şimdi suç duyurusunda bulunuyorsun, mahkemede dava açamıyorsun. Yok inceleme yapacağız, bilmem ne yapacağız. Üstüne korona girdi. Ee,
Belki davaya gider efendim. Önce inceleme olacak, sonra davaya gidecek.
ya şimdi bak, eğer niyetin halisse incelemeni bitirirsin bir ay içerisinde en fazla. Evet. Eğer niyetin kötüyse biz on senede bitmez o inceleme ya. Bitmez. <laughs> Ya duruma göre ya.
Nasıl işlerine geliyorsa.
Ay, <laughs> aynen öyle ama millet bunu görüyor.
Efendim ne olacak bu ülkenin hali?
Bu ülkenin hali vallahi çok kötü olacak. Önümüzdeki zamanlar daha da zor günler bekliyor bizi. Ekonomi zaten kötü durumda. Üretim desteğine geçmezsek, üretime geçmezsek biz çok zor işimiz, çok beter günler bekliyor bizi.
Sabah Erdoğan konuşuyordu. Şırnak'ta, Hakkari'de bile üniversite var. Havaalanları yirmi elli altı oldu. Uçuyoruz, güllük gülistanlık dedi. Siz de her şey kötü diyorsunuz.
Yani şimdi benim kayınçom üniversite mezunu, iş bulamıyor.
Neden?
Onun jenerasyonunda o Z kuşağının hani başlangıcı diyeyim ben. Hiç yoksa bugün üç milyon tane üniversiteli işsiz var bu ülkede. Hepsi üniversite bitirdiler. Ama mesele üniversite olması değil ki, içeriği onların hocaları. Şimdi biz hoca yetiştiremiyoruz ki üniversite açalım. Yani üniversite açmak tabelası olmaktan ibaret.
Yüksek, yüksek lise.
Tabela olması üniversitenin verimli olduğu, öğrenci yetiştirilebileceği, kaliteli eğitim sistemi olduğu anlamına gelmiyor.
Çok teşekkür ederim.
Bizim ülkemizde şu anda dünyada sıralamaya giren üniversitemiz kalmadı. Yani öyle bir hale getirdiler ki ülkemizi. Ya üniversite mezunu çocuk milyarın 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 rakamlamasını yapamıyor şu anda ya.
Az olsun,
Yapamıyor. Yani kaç tane sıfır koyacaksın diye sorduğu zaman
Az olsun, nitelikli olsun diyorsunuz.
az olsun nitelikli olsun ama buradaki şu anki yaklaşım cahil olsun, bizi dinlesinler, biz istediğimizi yapalım, onlar e, sürünsünler.
Mantık o mu?
Şu anki mantık o.
Bu çıkış için ne düşünüyorsunuz?
O da çok yanlış. Çünkü doğruyu konuşuyor. Bizim ülkemiz şu anda Kanal İstanbul projesini yapacak bir gücümüz yok. İnsanlar perişan durumda. Ben yıllardır burada esnafım. İnsanların cebinde para yok. Bizim yani o adamı ne diye suçluyorlar yani?
Peki para yoksa bu Esenyurt'taki binalar, arabalar, sıra var diyorlar. Binalar yükselmiş gitmiş, nasıl oluyor?
Ne olacak? Binalar çoğalmakla şey mi oldu? Esenyurt'ta dikilen binaların, o ellişer katlı binaların hepsi zina yuvası oldu. Yeri gelince Allah'tan korkuyoruz diyorlar ama verdiler ruhsatları, Esenyurt'un her tarafını beton yaptılar. Ee, eğitim yapacak şeyimiz yok. Bir sınıfta altmış yetmiş tane öğrenci burada gökdelen dikilmiş. Bana ne var?
Anlamı yok.
Niye dikilsin yani? Burada halkın parkı vardı. Ne oldu? Yandaşa verildi. elli katlı eskule dikildi. Ne, neye yarıyor? Ne faydası var? Yanlış efendim yani.
İstanbul'u eleştiri suç duyurusunda bulunuldu. Ne düşünüyorsunuz?
Kanal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı haklı. Adamlar proje yapmış. Fakirleş, fakirler fakirleşiyor, zenginler zenginleşiyor. Adam yanlış.
O zaman yanlış diyorsunuz.
Biz Kanal İstanbul'a karşıyız. Yol yapmış, havalimanı yapmış. Onlar boş. Gençler boşuz, meydanda geziyoruz.
Kamera önüne çıkar mısın?
Geleceğimiz nerede?
Biraz hatalı, o hatalı ama yani herkes eleştirebilir. Partiyi eleştir. Efendim?
O yanlış.
O yanlış. Herkes
Teşekkür ederim.
Valla şimdi vatandaşın genel duyumlarımız şu abi. Şimdi Kanal İstanbul diye bir e, şey yapılacak ama yani bittikten sonra diyorlar ki oradan biz geçemeyecekmişiz bilene.
Öyle mi?
Ve bizim paramızla yapılacakmış. E şimdi benim paramla yapılacak. Elin aynen elin yabancısı gelecek alacak. Ben oradan
Abi soruşturmayı soruyoruz. Soruşturmaya doğru mu yanlış mı? İmamoğlu soruşturma açmışlar. Sen niye eleştiriyorsun? Devlet parasıyla afiş billboard yaptın. Niye eleştiriyorsun?
Ya sonuçta ben şimdi İmamoğlu'nu yani e, savunduğum için değil de sonuçta bir on milyon on beş milyon insan ona oy verdi.
beş milyon on beş milyon nüfusu beş
milyon insan ona oy verdi yani. O da yani sonuçta eleştirebilir. Tabii ki.
Te teşekkür.
Kutusunu doldurmuşsa kaldırılsın.
İmamoğlu'na soruşturma.
Karşıyım.
Ee, herkesin bir doğrusu vardır. O doğru kimine göre doğru, kimine göre yanlıştır.
Biz size soruyoruz.
Şimdi İmamoğlu'nun doğrusu Kalksın mı? Öyle miydi?
Hayır, İmamoğlu eleştirdi yapılmasın etmesin. Hüküm, hükümet de diyor ki bu devlet politik şeyi diyor, projesi diyor.
Yapılmasın. O onun doğrusu. Evet.
Sen diyor belediyenin kaynaklarıyla afiş yaptın, billboard yaptın, dava açıyor.
Ya şimdi eğer ki devlet projesi e, yani bizim içinse ben katılırım.
Doğru mu?
E, biraz önce söylemiş olduğum gibi herkesin bir doğrusu var. İmamoğlu yapılmasın demiş. O da onun doğrusu.
Abi soruyu anlatmadın işte.
Saygı duyarım.
Sor, soruşturma başlatılması doğru mu yanlış mı?
E, soruşturma
Yani eleştirebilir. Büyükşehir Belediye Başkanı eleştiriyor. Sen belediye kaynaklarını kullanıyorsun. Herkes kullanıyor. Cumhurbaşkanı hükümetin kaynağı kullanıyor.
e,
Yani Cumhurbaşkanı kimin uçağıyla gidiyor? Bizim uçağımızla gidiyor. Yani bunun için bir büyükşehir dava açılır mı? Soruşturma açılır mı? Onu soruyoruz.
açmışlarsa açılmış, yanlışı doğrusu bilmiyorum.
Abi teşekkür ederim.
Rica ederim.
Her şeyin her
İmamoğlu'na soruşturma açıldı. Doğru mu yanlış mı?
Biraz doludur.
O çok yanlış. Çok yanlış. Onu suç duyurusuna bulunca e, İmamoğlu gerçeğini şey yapıyor. Kamerayı çevir böyle bu meydana bak, insanlar hep boş geziyor. Önce bunları bir sorgulasınlar. Önce bunların bir derdine bir derman olsunlar. Bu insanlar aç mı, susuz mu? Bu insanlar burada bu meydanda bu kadar ne geziyor, ne dolaşıyor? Hep de genç. Bak hep genç. Hiç yaşlı adam var mı? Hep genç. Genç hep.
İş yok diyorsunuz.
İş yok, güç yok.
Teşekkür ederim.
Emekliyim ben. Bak ben emekliyim.
Kanal İstanbul
Ben emekliyim. yedi bin günden, yedi bin iş gününden emekli olmuşum. Bana verdiği bin altı yüz elli.
Nasıl geçineceğim diyor.
Nasıl geçineceğim? Başka yerde çalışsam çift dikiş. Sen on dikiş alıyorsun. Çift dikiş. Baş, ben nasıl geçineceğim? bin altı yüz ellide nasıl emekliyim? Nasıl geçineceğim? Ya asgari ücretin de altında diyor emekli yoktu. Nasıl yoktu? Ben bin altı yüz elli alıyorum. Gel faturamı da sana göstereyim.
Vallahi ben bunu şöyle karşılıyorum. Eğer e, bu Kanal İstanbul ülkenin bekası için, ülkenin güvenliği için, yani bir savaş durumunda herhangi bir şey için, bir şey içinse tabii ki ben e, Ekrem İmamoğlu'nun şeyini onaylamam. Ama bu durumda rant içidir bence yani böyle bir kanala herhangi bir ihtiyacımız da yok.
Şimdi sorumuz kanal değil, suç duyurusunda bulunmasını soruyoruz.
Yanlış bence. Çok yanlış çünkü yani bu sebeplerden dolayı yanlış yani. Bu sebeplerden dolayı.
Eleştirene kadar Necmi Kadıoğlu'nu eleştirsene Esenyurt'un hale gelmiş. Nefes alacak yerimiz yok.
Efendim Esenyurt uçmuş, elli katlı binalarımız var, alışveriş merkezleri.
Sen niye İmamoğlu'nu İmamoğlu'nu hazmedemiyorsun çünkü değil mi?
Niye ben?
İmamoğlu hazmedemiyor. Selahattin Demirtaş niye içeride yatıyor?
Niye?
Niye yatıyor? Hazmedemiyorsun.
Terörist diyorlar.
Demirtaş tabii siyasi olarak, siyasi olarak ne suçu varsa adamın desin suçu var. Ne o adam ne, ne sebeple, ben onu onu öğrenmek istiyorum. Bu adam ne sebeple Bu adam ne sebeple içeride yatıyor? Ne sebeple? Bir açıklayın bana.
İşte Erdoğan Erdoğan sabah konuştu.
Ya açıklayın.
Dedi ki Devran kitabında Devlet Bahçeli bir konuşuyorlar zaten.
Allah Allah.
Terörü desteklediğinden dolayı Yasin Börü'nün katiline de söylüyorlar.
Zaten devlet
Ekrem İmamoğlu Kanal İstanbul'a karşı yaptığı afişlerden dolayı devlet projesine devlet karşı çıktı, suç duyurusuna bulunuldu. Ne düşünüyorsun?
Peki abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu da Kanal İstanbul projesine ne kadar para harcandı?
Bilmiyorum şu an projeye ne harcandı nerede onu bilmiyorum ama şu an yap işlet devlet modeli verecek.
Ee, e. Şimdi şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu Kanal İstanbul'u yapmamış olsaydık İstanbul nüfusunu kaç?
Daha yapmadık zaten, şu an konuşuluyor.
Ya yapılacak işte yani bu adam ben yapacağım diyorsa ne yap, ne olursa olsun kafasına koyduğunu yapıyor. Şimdi bu bunu kimse inkar edemez. Kimse bunu şey yapamaz. Şimdi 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 şöyle bir şey var. Yo yo şimdi şimdi şöyle bir şey var. Kanal İstanbul'a harcanan parayı bu İstanbul'daki fakir fukaraya harcasaydık daha iyi olmaz mıydı? He? Ya sen gelip parayı betona gömüyorsun. Sen gelip parayı işte bana camiye gömüyor. Mübarek camiye git bakalım öğle namazında kaç kişi namaz kılıyor? He? E ya kaç kişi ya?
Yapmayalım mı camileri?
Ce Örnek diyorum üç binlik yer varsa on tanesi namaz kılmıyor.
Tamam bir, ki, bir kişi
E sen kalkıp cami süsleme püslemesiyle göz boyuyorsun.
Tamam bir kişi de cuma günü bayramda olur.
Ben dindarım, ben cami yaptım. İşte ya sen cami yap.
Abi camiye karşı mısın?
Ben camiye karşı değilim. Elhamdülillah Müslümanım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Niye eleştiriyorsun?
Ama şimdi gerçekleri görmek lazım abi. Diye soruşturma başlatıldı.
Diyorlar ki Kanal İstanbul'la ilgili açtığın afişler, pankartlar devletin kasasına parayla yaptın. Dolayısıyla devletin devletin kaynağı karşı çıkamazsın. Sana suç duyurusundan bulunduk diyor.
Şimdi devlet kaynağını kullananları bir sayarsak bitmez. Uçakmış, işte bu bayraklarmış, pankartlarmış, hoparlörlermiş. Ya her sene seçim için devlet propagandası, devletin imkanlarını kullanan e, AK Parti niye kendini yadırgamıyor, niye kendini eleştirmiyor da bir afiş açmış Ekrem İmamoğlu'nu eleştiriyor? He?
Pardon. Evet. Yani haksız o zaman.
Şimdi ama haksız sonuçta bak, yani her yıl milyonlarca kat milyonlarca devlet imkanını kullanan Recep Tayyip Erdoğan ve yanındakiler niye Ekrem İmamoğlu'nun bir afişine bu kadar takıyor?
Bunda yanlış duyuyorum. Yanlış.
Yani bence Kanal İstanbul yani aslında saçma bir proje. Bana göre saçma. Önemli olan şu anki durumu, yani şu bir senedir olan olayları düşünmesi lazım.
Sıkıntı mı?
Yani sıkıntı, evet.
Suç duyurusu yanlış mı doğru mu efendim?
Bence onu insanların konuşması daha doğru olur. Onu ben yorumlayamam.
Ekrem İmamoğlu Kanal İstanbul'a karşı çıktığı için hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ne düşünüyorsun?
Şimdi o da ona da gelelim. Gelelim mi?
Gelelim.
Ben elli beş yaşındayım.
Gelelim evet.
Barajlar dolmuyor. Şu anda dolmuyor barajlar.
Evet, yüzde ona düştü.
Zaten yetmiyor. yüzde on yedi bilmem ne. Şu anda yetmiyor. O yapılan kanallardan, o kanaldan geçen sular nereye gidecek? Barajlara gelen sular hep kesilecek. O zaman hepsi bitecek. Ne olacak o zaman? Şunu soralım.